Merhaba hanımlar, bakın bugün bu mendilimizdeki güzel örneğimizi birlikte çıkaralım. Bakın ne kadar güzel görüyorsunuz değil mi? Farklı renkler kullanacağım. Bunu mendilimize yeşil ve mavi kullanmışım. Bu kez sizinle farklı renklerde deneyelim. Birlikte yapalım. Evet hanımlar. Bakın mendilimize bandım. Ne yaptım? 3 zincir aldım. Mendilimize bandım. Tekrar örümcek çektim. Mendilimize bandım. Yine 3 zincir alıp mendilimize banmışım. Bakın tekrar örümcek yapıyorum. Mendilimize banıyorum. Evet. Tekrar 3 zincir alalım. Mendilimize banalım. Evet bakın. Şimdi örümcek yapıyorum hanımlar. Modelimizdeki örümceğimizi yapıyoruz. 8 adet zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 adet zincir çekiyorum. Mendilimi dönüyorum. Ve 8 adet çekmiş olduğum zincirin dibine banıyoruz hanımlar. Ve tek seferde çekiyoruz. Bakın. Şimdi geriye dönüyorum. Dönmeden zincir çekelim. 5 adet zincir çekiyorum. Geriye döndüm bakın. Şimdi başını 3 kez alacağım bakın. Yani 3 kez doluyorum başını. Bakın 1, kaç defa da çekeceğiz. 1, 2, 3, 4 ve 5 defa da çekiyorum hanımlar. Bakın. Şimdi araya 2 zincir yaptım. Tekrar başını 2 defa doluyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 defa çektim bakın. Tekrar 2 zincir alıyorum. Başını 2 kez doladım. 1, 2, 3, 4 ve 5. 2 zincir yaptım. Başını doladım. Yuvaya geldim. Tam 5 defa da çekiyoruz hanımlar. Aynen bu şekilde bakın. Tekrar 2 zincir aldım.
Başını doladım. 5 defa da çekeceğiz. Evet. Kaç tane yuva yapmamız gerekiyor buraya? Hemen modelimize bakalım. Modelimize bakıyorum. 5-6 adet yuva yapmamız gerekiyor. Kaç tane yapmışız? 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha yapalım hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir yapıyorum. Banıyorum hanımlar. Bakın. 5 zincir yaptım, bandım. Tekrar 5 zincir yapıyorum. Yuvaya geri geldim. Aynen bu şekilde bak. Tekrar 5 zincir yaptım. Başını iki kez aldım. 5 defa da çekiyoruz hanımlar. Aynen bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. İçine bandım. Bakın buralara küçük yuvalar yaptık. Tekrar 2 zincir aldım. Başını iki kez doladım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 defa da çektim. 2 zincir aldım. 1, 2, 3, 4, 5 defa. 2 zincir aldım. Yuvaya bandım. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar devam ediyoruz. Yuvaya bandım. 5 defa da çektim bakın. Kaç tane yapıyorduk hanımlar yuvaya? 6 adet. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu bölümde 7. 1, 2, 3, 4, 5. 2 tane daha yapacağız. 4 zincir çektim. Tekrar geri yuvaya geldim. Bakın. Tekrar yuvaya geldim. Dibine bandım. Aynı vakte örümcek çekiyorum.
Evet. Şimdi tekrar geldim mendilime. Mendilimize banalım. Örümceğimizi mendilimize bandık. Bakın modelimizin alt bölümü çıktı. Bakın ne kadar kolay, hemen ne kadar pratik. Şimdi buraya 3 zincir yaptık, bandık. Küçük örümcek çektik. Bandık. 1 2 3 zincir yaptık. Bandık. Evet. Şimdi modelimizin alt bölümünü bitirdik. İpimizi kesiyoruz hanımlar. Bakın. Güzel oldu. Şimdi üst bölüme geçeceğiz birlikte. Farklı koyu renkle geleceğim. İki renk kullanıyorum hanımlar. Açık mavi ve şu üzerine de bu bobinimizi yapacağız. Sonuç çok güzel olacak tahmin ediyorum. Evet. Geldim hanımlar. Şimdi modelimizin ilk arasından banıyoruz. Bak ilk zincir arasından. Şuradan en baştan ilk zincirden bandım bakın. Bakın bandım. Şimdi iki zincir çektim. Bir sonrakinden. Tekrar iki zincir çektim. Bir sonrakinden. İki zincir çektim. Bir sonraki. Evet. Bakın aynı bu şekilde. Ne kadar kolay, hemen de çıkıveriyor. Şimdi yuvamıza bir kez banıyorum. Bakın başını dolamadım. Şimdi bu yuvamıza modelde gördüğümüz gibi çiçek yapacağız. 5 yapraklı çiçeğimiz olacak. 1, 2, 3, 4, 5 çiçek, 5 zincir çekiyoruz. 5 yapraklı çiçek yapıyoruz hanımlar buraya. Evet. Bak şimdi bitirdik 5 yaprağımızı dibine bandık. Şimdi bağlantı yapmak için tekrar 5 zincir aldım. Bir sonraki yuvaya geçtim. Ne kadar güzel oluyor hanımlar, görüyorsunuz.
Evet. Şimdi hanımlar çiçeğimiz tamam. 2 zincir aldım. Bakın. Aynı şekilde devam ediyorum bakın. 2 zincir alıp aralara banıp iniyorum. Evet. Şimdi bitiriyoruz modelimizi. Şuna bir bakın hanımlar. Ne kadar kısa sürede hemen de çıkardık modelimizi. Çok da güzel oldu. Her renkte olacak bence. Tek renk de olabilir aslında ama iki renk modeli sanki daha güzel gösteriyor gibi hanımlar. Hanımlar bunun alt teline isterseniz küçük minik çiçekler de ekleyebilirsiniz. Şu bölümlere, zincir olan bölümlere ekleyebilirsiniz. Daha da güzel olur. Görüşürüz hanımlar. Deneyin bu modeli.